Düşersin. Hava almaya çıktı ama süeter giydiği için çok mutsuz. Ama dışarı çok soğuk. Hemen etkileniyor Limoş. <laughs> Bana çok kızgın. Hadi gel çıkaralım süeterini gel. Gel çıkaralım. Tamam çıkaracağım. Çıkaracağım çıkaracağım gel. <laughs> Gel çıkarayım onu gel. Çıkaracağım ama tamam içeri girdik artık giymene gerek yok. Hadi ver. Ver onu. İyi kalsın üstünde. Kendin çıkar o zaman. Hah, çıkar öyle. <laughs> Anne.
Nerede o ya? Yok mu?